Evet dostlarım, bugün eee, bu videonun son bu bugünün son videosunu çekeceğim. Çekmeden önce kanalıma abone olmayı ve yorum, yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve şimdi videomuza hızlı bir şekilde başlıyoruz. Haydi bakalım. İlk önce Amerikan'dan başlayacağım. Evet, arabamız Hot Wheels tekli Chevrolet Big Air Bel Bel Air Big Air Bel Bel Air. Şöyle bir şekilde offroad detayımız var. Bu da iki bin yirmi beş sanıyorsam. Evet, iki bin yirmi beş bu. A, A kulisinden. Bunu da şöyle bir şekilde açalım. Hızlı bir şekilde. Evet, hızlı bir şekilde açtık. Evet. Arabanın egzozunu yapmışlar. dokuz yüz yirmi logosunu yapmışlar. Ee, ışıklandırmalarını yapmışlar. Güzel bir şekilde tekerleklerimizi yapmışlar. Hot Wheels logosunu yapmışlar. Yapılmış. Arkada da bir tane bilmediğim şeyi yapmışlar. Burada da bir tane yanı yanlarda şekilde bir egzoz yapmışlar arabanın. Tekerleklerimizi yine e, Porsche'nin aynı jantlarıyla bir şekilde aynı jantları, jantlarına yapılmış gibi arabanı arabayı yapmışlar. Hiçbir şekilde stop detayları ve ön, ön detayları hiçbir şekilde yok. Ama arabanın e, koruma arabanın koruma demiri var. Ama süspansiyonları yok. Evet, diğer arabamıza geçelim. Diğer arabamız e, Porsche. Porsche dokuz yüz on bir Turbo Joe Bill Cabriolet, Cabrio, Cabriolet. Bu da e, ten okuyamadığım bir tane at, yaz, at, at yazıyor işte. Bunu hızlı bir şekilde açalım dostlarım. Aç, aç, açmaya başlayalım. Hızlı bir şekilde. Haydi bakalım. Şimdi arabamıza geçelim. Arabanın ön stop detaylarını yapmışlar. Arka far detaylarını yapmışlar. İki tane egzozunu yapmışlar. Plakanı yapmışlar. Hot Wheels logosunu yapmışlar gri bir şekilde. Böyle bir tane çizgi çekilmiş ve de Porsche logomuzu yapmışlar. Arabanın spoilerı var. Ee, arabanın ön tarafı şöyle bir şekilde mor ve Porsche logosunu da yap, araba, arabada e, yapılmış. Burada göreceğiniz gibi çok güzel bir şekilde teker, arabanın tekerleklerini yapmışlar. Göreceğiniz gibi dostlar.
Arabanın alt tarafı hiçbir şekilde yok. Alt tarafı hiçbir şekilde yok. Onu, onu yapmamışlar. Ama arabanın üst arabanın üst açını ve kapı kollarını yapmışlar. Bak, arabanın kapılarını yapmışlar. Ay, arabanın farlarını yapmışlar dostlarım. Birazcık konuşamıyorum, kusura bakmayın. Arabanın dizaynını yapmışlar ve de sileceklerini yapmışlar. Evet, şu Porsche'yi de koyduk. Evet, şimdi diğer arabamıza geçelim. Diğer arabamız Nissan Skyline R R otuz iki B C R otuz üçü açacağız. yetmiş V S doksan doksan diyor. Bunu da bunu da hızlı bir şekilde açacağız dostlarım. Açmayı, açmayı planlıyorum. Evet, bunu da açalım. Hızlı bir şekilde. Burada bir tane Japonca yazılar ve e, Yokohama, arabanın Yokohama yazısını yapmışlar. Aynı şekilde burada da kapı kollarını yapmışlar. Arabanın ne far detayı var ne de stop detayı var. Far detayıyla stop, stop detayı var. Stop detayı yok. Tekerleklerimizi beyaz yapmışlar. Ne yazıyor? H K S mi? Arabada H K S yazıyor dostlarım. Ara, araba bir de, bir de böyle inceleyelim. Göreceğiniz gibi. Arabanın spoiler'ın, arabanın spoiler yapılmış. Arabaya ben on üzerinden dokuz veriyorum. Evet, şimdi diğer arabamızı açalım. Diğer arabamız Mazda e, R sekiz yedi B. yedi B'yi açacağız. Açtık, çok güzel bir şekilde çıktı. Arabanın Mazda logosunu yapmışlar. Mazda logosu böyle ince on sekiz Mazda Brembo. Böyle değişik tekerlek, böyle gri bir şekilde tekerlek, altı da böyle gri gördüğünüz gibi. Bu araba e, kaburga kıran olarak geç, geçiyor. Kaburga kıran olarak geçtiği için de bu arabayı, bu araba zaten bende yoktu. Bu arabayı ben de koleksiyona e, bulundurmak istedim. İki bu arabayı koleksiyona eklemişiz dostlarım. Evet, bu arabayı güzel bir şekilde koleksiyona ekledik. Evet, şimdi diğer aracımıza geçelim. Hızlı bir şekilde. iki bin on dokuz Honda Civic Type R. Bu da Ten Now olarak geçiyor. Bunu da açalım. Bu da bu da iki bin yirmi beş yılının bir arabasıymış. Hızlı bir şekilde bunu da açıyoruz dostlarım. Haydi bakalım.
Evet, açtık. Hızlı bir şekilde açıyoruz dostlarım. üç tane egzozumuz. Ee, stop detaylarını yapmamışlar. Spoilerını yapmışlar. Honda, Honda logosunu yapmışlar. Speed Type R bu tarafta var bir de. Bu tarafta var. Honda logosu, Type R logosu, bir de farları yapılmış. Sis farları hiçbir şekilde yapılmamış. Köpek balığı, arabanın köpek balığı egzozunu da yapmışlar. Arabayı ben birazcık hasarı gördüm. Bu arabayı on üzerinden dokuz veriyorum. Evet dostlarım. Ee, birazcık video çekerken konuşamadım. Kusura bakmayın çünkü yoldan geldim. Yoldan geldi, yoldan geldiğim için de işte bu bugün farklı farklı e, bugün bütün videoları çekip farklı farklı zamanlarda başka videolar atmayı planlıyorum dostlarım. Sizleri seviyorum. Allah Allah'a emanet olun dostlarım. Bir dahaki videolarda, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Haydi bay bay. iki bin, iki bin yirmi altının ilk videosu. Hadi bay bay dostlarım.